Mart'a kadar süre var. Artık dokuzundayız diye sayarsan, yani sekizi bitti.
Evet.
Tamam mı?
Evet, beş gün kaldı.
dokuzundan sonra beş gün kaldı. Bu beş günde eğer Millet İttifakı, bu beş günde Millet İttifakı bu cumhuriyeti satmazsa, bakın altını çizerekten, kıpkırmızı çizerekten söylüyorum. Bu cumhuriyeti satmazsa Recep Tayyip Erdoğan aday olmayacak ve olamayacak. Bir seneye yakın bir zamandır ben bunun mücadelesini veriyorum. Türkiye'ye Anayasa yüz biri öğreteceğim dedim, öğrettim. Gelin bir defa daha okuyalım Anayasa yüz biri. Cumhurbaşkanının görev süresi beş yıldır. Bir kimse en fazla iki defa seçilebilir. Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın yazdırdığı anayasa. Tamam mı? Ben hukuka inanan bir insanım. Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener ve diğer Millet İttifakı'nın üyeleri, sayın milletvekilleri. Tamam mı? Lütfen anayasaya sahip çıkın. Anayasaya sahip çıkın. Anayasayı attığınız zaman Şaban Bey çöpe, hele hele Cumhurbaşkanı adayıyken anayasayı çöpe atıyorsan veya çöpe atılmasına göz yumuyorsan sen hiçbir zaman makama oturamazsın. Otursan da kalamazsın.
Evet, yani o zaman ş zaten meşru meşru meşruiyet ortadan kalkıyor anayasa
Evet. Evet.
denince dikkate alın.
Aynen, anayasa yoksa devlet yok Şaban Bey. Bunu anlatmaya çalışıyorum bütün Türkiye'ye.
Hı hı.
Bunu öğretmeye çalışıyorum.
Şimdi Cem